Rüyada koyun görmek, ganimete, hanıma, çocuğa, hayırlı ve bereketli mala, işlerinin kolaylığına yahut emlak, ziraat ve meyveli ağaca işaret etmektedir. Rüyada bir koyun bulduğunu görmek ve ona sahip olmak, velayet, başkanlık, mülk, hüküm ve nimete nail olmaya işaret etmektedir. Bir kimsenin rüyasında koyunlara rastladığını ve onlara malik olduğunu görmesi büyük bir ganimete işaret eder. Bir kimse rüyasında bir koyunun kendi önünde yürüdüğünü fakat ona yetişemediğini görmesi, bir kadının peşine düşmeye ama onu almaya muktedir olmamaya işaret etmektedir. Rüyada koyun eti yediğini görmek büyük bir hayra işaret etmektedir. Yine rüyada bir koyunu sağdığını ve onun sütünü içtiğini görmek, o sene içinde çok hayır edeceğine ve insanlarla iyi geçinmeye, siyaset ilmini iyi bilmeye işaret etmektedir. Rüyada koyun doğurduğunu görmek ise bolluğa işaret etmektedir. Rüyada toplu halde koyun sürüsü görmek, sevincin ve saadetin devamına işaret eder. Bazen de koyun sürüsü itaatli ve uysal halka işaret etmektedir. Koyunların bir yerde toplu olarak durduklarını görmek de bir iş için bir yerde toplanan erkek topluluğuna işaret etmektedir. Rüyada evinde derisi yüzülmüş bir koyun görmek birinin vefat etmesine işarettir. Rüyasında siyah ya da beyaz koyun görmek hayra işarettir. Ancak beyaz koyunun hayra işareti daha fazladır. Rüyada dişi koyun görmek iffetli, şerefli, zengin ve saygıdeğer bir hanıma işaret eder. Rüyada bir koyuna rast geldiğini görmek de bir kadın almaya işarettir. Rüyada dişi koyun eti yediğini görmek bir kadın tarafından gelecek mirasa işarettir. Dişi koyunun sütü de yünü de mal anlamına gelmektedir. Rüyada dişi koyunun kendi evine girdiğini görmek o sene o ev içinde bolluk ve bereketin çok olacağına işaret etmektedir. Hamile dişi koyun görmek bolluğa ve o sene içerisinde toplanması ümit edilen mala işaret eder. Rüyada dişi bir koyuna bindiğini gören kimse muradına ereceğine, eline çok nimet geçeceğine işarettir. Rüyada etini yemek için dişi bir koyun öldürdüğünü görmek, murat ve maksada ermekle tabir olunur. Bir kimse rüyasında dişi koyunun koç olduğunu görürse o kimsenin hanımı hamile kalamaz. Dişi koyunun evinden çıktığını veya kaybolduğunu ya da çalındığını gören kimse hanımından ayrılmaya işarettir. Bazen de dişi koyunları görmek üzüntü ve sıkıntıya, hanımını kaybetmeye ve rütbenin elden gitmesine işaret etmektedir. Rüya tabirlerimizin devamlılığı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen.